İlhan ben.
İlhancığım hoş geldin.
Psikodrama belki de bu konuyla alakalı. İyileştirmeyi öncelik olarak alırsak eğer, Ermişler ve Günahkarlar diye bir tiyatro oyunu vardı. Orada sahneye bir doktor giriyor, bir de yazar giriyor. Diyor ki buradaki seri katille e, tanışmak istiyorum, onunla ilgili bir yazı yazacağım. En sonunda olay gelişiyor, bir bakıyoruz ki o yazar olan aslında o seri katil.
Hı hı.
Ve doktor onu göstermek için bu psikodramayı yapıyor. Bu çare olur mu bize?
Hiçbir şey tam böyle formül gibi çare olmaz ama psikodramanın çok etkin bir teknik olduğunu biliyoruz. Yani yerinde ve ustalıkla kullanıldığında çok etki eder. Burada önemli olan bir yöntemle her şeyi çözmek değil de o durumun özelinde elimizdeki alet çantasından neler kullanabiliriz'e bakmak. Bak şu örnek aydınlatıcı olacak. Şimdi normalde biraz önce size dedim ki beyninde bir şey varmış, işte psikopatların efendim amigdalası az çalışıyormuş falan diye bir şey anlattım. Bu bulguları bulan laboratuvarlardan önemli bir tanesinin başındaki araştırıcı James Fallon enteresan bir hikayeye sahip, psikopat beyinlerine dair araştırma yapıyor. Yani seri katiller, böyle amansız cinayet işleyen insanların acaba beyinleri diğerlerinden farklı mı diye. Hapishanelerde tabii çok zor çalışmalar bunlar. İzin isteyip girip bakıyor falan. Bir sürü insanın beyin taramalarının yanında gönüllü insanların da beyin taramalarını alıyor ve sonra bunları karşılaştırıyor. Bilimsel araştırmaya aşina olanlar varsa, biz araştırıcılar önümüze örnekler geldiğinde onların nereden geldiğini bilmeyiz. Onların isimleri gizli olur. Yapacağımız ölçümleri nereden geldiğini bilmeden, kör çalışma denir buna. Dolayısıyla onları değerlendirirken bakıyor, gönüllü örnekleri grubunda olduğunu tahmin ettiği bir beyin taramasında tam psikopat beyinlere ait özellikler görüyor. Nedir onlar? İki tane çok önemli belirti var. Bir, ergenlerde olduğu gibi ön beyin iyi çalışmıyor ama ergenlerdeki gibi değil. Aktif olması gereken ön beynin bayağı sessiz olduğunu görüyorsunuz. Bu P E T taraması diye bir teknikte görülüyor. İkincisi mesela amigdalası çok iyi çalışmıyor. Üçüncüsü de kan tahlili yaparak moleküler işlerin nasıl gittiğine bakarsanız özel bir enzimin, M A O A diye bir enzim var. Bu serotonin dediğimiz kimyasalla ilgili bir enzim. Onun doğuştan yeterli olmadığını görüyorsunuz. Mesela bu üçü bir araya geldiğinde buna psikopat eğilimleri olabilir bir beyin diyorsunuz. Adam çok merak ediyor. Hastane grubu değil, şey, hapishane grubu değil. Bir bakıyor kendi beyin taraması. Ya hadi bakalım şimdi bak o araştırıcısın, işin başındasın, beyin psikopat çıktı. Bakıyor sonra e, annesi özellikle ona ilham kaynağı olmuş. Çünkü annesi şey diyormuş, sen ülkeyi gezip gezip böyle işte psikopatları anlatıyorsun, beyin çalışıyormuşsun, sen bizim tarafa baktın mı diyor.
Nasıl yani diyor. Bizim mahallede çok katil var diyor annesi. Ne diyorsun ya falan. Sonra bakıyorlar hakikaten bir sürü, hatta bir tane Amerika'da da meşhur bir üç beş kişi öldürmüş, yani kocasını, onun arkadaşlarını falan öldürmüş bir katil hanımefendi de var işin içinde ve onun uzaktan akrabası. Bu tabii işkilleniyor. Bakıyor kendi beyin taraması tam psikopat özellikleri, büyük bir panikle çocuğun eşini falan da sokuyor taramaya. Onlar da çok şükür bir şey yok. Onlarınki temiz. İçimdeki Psikopat diye bir kitap yazdı. Türkçe'ye de çevrildi bu. Ee, okumanızı tavsiye ederim. Bu araştırmanın sonucu bize bir şey söylüyor. Beyin taramasıyla tam böyle işte psikopat beyni var diye fotoğrafını çekseniz bile insanın psikopat olması gerekmiyor. James Fallon bir araştırıcı, konusunda da çok iyi. Fakat bak kendi ifadeleri var, çok enteresan. Bu beyin taramalarından sonra anladım ki diyor, iğrenç derecede rekabetçi bir insanım. Bakın, torunlarımın maç kazanmasına izin vermek istemiyorum. Oynarken mesela hınç yapıyor. Var mı böyle tanıdıklarınız? Ben bir çeşit pisliğin tekiyim ve insanları kızdıracak ani şeyler yapıyorum. Aa, aynı bizim Hamdi abi. Değil mi? Geldi. Şimdi bu özellikler arkadaşlar psikopatik özellikler dediğimiz özellikler. Her insanda şu ya da bu şekilde bulunur. En çok hangi meslek grubunda bulunduğunu tahmin edebilir misiniz? Akademisyenler. Çok var bizde psikopat. Rekabete dayalı mesleklerde psikopatik özellikler avantaj sağlar. Yarışmacı yapar sizi. Biraz insafsız yapar. Üstüne bas geç. Ben de çok çalışmadığım için ben çok akademisyen öyle olamadım yani. Tam istenen şeyleri bir türlü sağlayamadım. Ama orada böyle özellikle dünyada çılgın bir rekabet var. Orada bilim bizim gibi de değil, para ediyor. Yani bayağı işte o işte şeyleri falan, ödenekleri almak için millet birbirini gözüne oyuyor vallahi. Çok fena. James Fallon da bu rekabetçi ortamdaki psikopatik özelliklerinin onu iyi bir akademisyen yaptığını fark ediyor. Ve çok önemli bir şey söylüyor arkadaşlar. Lütfen sevgili dostlar, bu bölümde her şeyi unutun. Bu cümleyi bir yere kaydedin. Doğuştan psikopat beynine ve moleküler yapısına sahip olmasına rağmen hiç suç işlememiş olmasını nasıl açıklıyor biliyor musunuz? Sevilmek beni korudu diyor. Milyonlarca, milyarlarca insanla iletişim kurabileceğimiz sosyal medya teknolojileri var ve bu bize artık süper doğal geliyor. Yani dünyanın herhangi bir yerinde arkadaşınız vardır muhtemelen. Uganda'dan, İzlanda'dan, oradan buradan takipleştiğiniz birileri her an olabilir. Yapay zeka malum zaten bugünlerin en hızlı konusu. Yapay zeka da bu dijitalin artık en uç noktası. Bizim için sağ olsun verileri toparlayıp bize bir şeyler söylüyor ama esas esas bunları bizim hayatımıza en çok sokan şeyler şu mobil cihazlar. Elimizde gezdirdiğimiz cihazlar. Eskiden biz küçükken uzay filmlerinde görürdük.
Yani ben hiçbir uzay filminde benim bugün yaşadığım kadar havalı bir teknoloji görmedim bu arada, onu söyleyeyim. Biz tahminlerimizin çok ötesinde ilerliyoruz. Çok çok hızlı gidiyor her şey. Ve tabii ki bilgisayarlar. Ve bu iş arkadaşlar otuz yıl civarında hayatımızı etkiliyor. Buyurunuz efendim, bir mikrofon alalım.
Hocam merhabalar, ismim Ahmet.
Merhaba.
Ee, şöyle şunu söyleyeceğim. Dijital çağ aslında insanları kendine yeten insandan kendine yetemeyen insana evriltirdi. Ve yeni uzuvlar, cep telefonu gibi, yeni zekalar, yapay zeka gibi çeşitli çeşitli enstrümanlarla bizi konu hakkında desteksizmişiz ve desteğe ihtiyacımız varmış gibi bir noktaya sokuyor.
Nefis.
Ben bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Şu an bu ortamda bizi alıp bir bahçeye, bir tarlaya, internetsiz bir ortamda götürüp kendi kendinize yetebileceğimiz bir ekim biçim işlemi yapın deseniz muhtemelen yapamayız.
Bir alkış istiyorum ben. Çok güzel bir tanımdı. Vallahi bizden bir önceki nesil ve ondan önceki nesiller muhtemelen ya bayağı yeterli insanlarmış bize göre. Hiç böyle bu... Mesela şeyi sorayım mı size? Sabah kalkar kalkmaz telefonuna bakanların ellerini bir görebilir miyim? Biz bizeyiz burada, yabancı yok aramızda. Birkaç milyon kişi izliyor, çok önemli değil. Bak bak. Daha yüksek, daha yüksek. Eller yüksek kalksın. Kalkar kalkmaz. Bak bu var ya bu. Dijital bağımlılığın en önemli işaretlerinden biri. Tek başına bununla bağımlı olmuyorsunuz bu arada. Bağımlılık öyle bir şey değil ama hepimizde böyle bir şey var. Niye kalkar kalkmaz o telefona bir bakıyoruz hemen? Gece ne oldu acaba? Ben uyurken ne oldu? Dünya gidiyordu, ben böyle komadaydım falan. Kesin bir şey olmuştur. Ya önemli bir şey kaçır... Allah aşkına ne kaçırabilirsiniz ya? Ne olur? Zaten bir şey olsa haberiniz olur. Gece sallanır, hoplanır, patlar, çatlar bir şey olur. Yani o telefondan gelebilecek, o cihazdan gelebilecek haberden çok önemli bir şey çıktığına hiç şahit olmasak da ona bakmadan duramıyoruz. Yani biraz böyle garip bir halimiz var. Mesela bu açıkçası elimizdeki teknolojiye çok da adapte olamadığımızı gösteren unsurlardan bir tanesi. Boyun fıtığı kaç kişide var? Boyun fıtığı. Böyle kaldırın elinizi, şey, teşhisleri görelim. Ya boynu ağrıyor. Yani fıtık teşhisi olmasına da gerek yok. Boynum çok ağrıyor. Boynu sırtı ağrıyanları bir göreyim şöyle. Bak hah, böyle deyince eller kalkmaya başladı. Bu boyun sırt ağrılarının en büyük sebebi ne biliyor musunuz? Biz dik duran canlılarız arkadaşlar. Fizyolojik olarak şöyle dik duracağız. Telefonu nasıl kullanıyorsunuz? Kafayı böyle eğdiğinizde yirmi kat fazla ağırlık biniyor boyun omurlarınıza. E o da can, yazık. Bir süre sonra pat arıza veriyor. İşte boyun düzleşmeleridir, kas gevşemeleridir, kemik şekli bozulmalarıdır, kireçlenmelerdir derken dijital teknoloji bayağı bize sakatlama potansiyeli taşıyor. Uzun süre bilgisayarda çalışanların biliyorsunuz dik duruş sorunlarının olduğunu, işte omurgalarının eğildiğini, bir sürü başka arıza yaşadığını zaten biliyoruz. Şimdi bu teknoloji hayatımıza girdikçe dikkat edin, bir kere bizi hareketsizleştiriyor. Sabit pozisyonda tutuyor. Kafamız deli gibi işlerken vücudumuz komada gibi, bir tek böyle parmak çalışıyor ya da böyle ittiriyoruz, ittiriyoruz. Burada çok büyük bir çelişki var ve insanların daha önce hiç yaşamadıkları bir şey yaşıyoruz. Efendim, Artık kimse kimseye adres sormuyor. Bakın, benim gördüğüm bazı kültürel değişiklikler. Artık adres sormak mesela bana ayıp geliyor. Niye milleti meşgul edeyim? Telefona soruyorum. Sağ olsun her yerde cevap veriyor. Anneler artık herhalde yemek tarifi öğretmiyorlardır diye düşünüyorum. Ya internette, değil mi? Çin usulü bilmem ne yapmayı öğrenebiliyorsunuz beş dakikada. Ve bütün malzemeler. Ve bu çok inanılmaz bir şey. Mesela ben pandemi döneminde bayağı aşçı olmuştum yani. Açtım komple. Beef stroganoff falan öğrendim böyle havalı isimler. Yemekte bir şey yok da ismi havalı. Herhangi bir şekilde haberleşme. Mesela biriyle tanışma. Şimdi burada ilginç bir şey var. Dünyadaki herkesle istediğiniz zaman tanışabilmenizi sağlayan yazılımlar var. Hepsini de ücretsiz kullanıyorsunuz. Ama bunu pek beceremiyoruz galiba. Gereksiz tanışıklıklar çok ama diyelim ki falanca bir yerde akademisyen adayısınız, bir profesörle tanışacaksınız. Bu imkanları pek kullanmıyorlar mesela insanlar. Ya parmağınızın ucunda ya bir merhaba deyin, bir mail atın, bir bir şey yapın. Yok hocam bir aracı oldu da bizi şey yapsın. Hala eski taktikleri kullanıyoruz. Hala birebir gerçek insanlarla iletişim kurarken eski ayarlara geri dönüyoruz bakın. Ama birini dürtmek için, birine kalp atmak için, mesela birine sen kimsin de konuşuyorsun falan demek için bu eski ayarlara gerek yok. Onlar yeni nevzuhur davranışlar. Onları çok yapabiliyoruz. Sosyalleşme. Eşle, dostla, arkadaşla buluşma yerine çoğu gencimiz, ben özellikle görüyorum, ekran mıncıklamayı tercih ediyor. Çünkü orada mesela çok önemli bir e, silahımız var. Onu belki fark ediyoruz, belki fark etmiyoruz. Ve bir çarpı işareti var dijital cihazlarda, biliyorsunuz onu. Sıkıldığınızda basıp kapatıyorsunuz ya, çarpı işareti. Bak, her şeyi kapatabiliyorsunuz. Şarkıları atlayabiliyorsunuz. Eskiden biz kasette böyle şarkıyı dinlemek zorundaydık, aldım hepsini. Şimdi atla, atla, başını dinle, atla, hop yap, sıkıldın kapat, yenisini aç. Orada yarı tanrı gibi bir şeysiniz. Ama arkadaşınız size dert anlatıyor, çarpı düğmesi yok. Konuşup duruyor. Anne baba bık bık bık, çarpı düğmesi yok. Öğretmen ders kırk dakika, çarpı düğmesi yok. Atlayamıyorsun, öbür derse geçemiyorsun. E ne oluyor doğal olarak? Burada çok güzel bir oyun alanı varken bu gerçek dünyayla kim uğraşacak? Hele genç ve deneyimsiz zihinler için bayağı enteresan bir tuzak burası. Bilgisayarda oyun oynayan kaç kişi var? Bayağı var ya. Peki mobil cihazlarda oynayanların ellerini görebilir miyim? Genelde herkes mobil cihazda oynuyor galiba. Hadi baloncuk patlatanların ellerini de göreyim. Hazır konu açılmışken. O biraz daha bizim yaş grubu ve üstüne ait. Böyle sürekli balon patlatma, pıt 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 bir şeyler. Mesela onlar beynimizdeki ödül sistemine çok iyi geldiği için otobüs, vapur bilmem bir şey bekliyorsanız bulunmaz nimet. Orada ya birilerine dalacaksınız, değil mi? Twitter'da ona buna laf yetiştireceksiniz ya da kendinizi oyalayacaksınız. Mesela bunun için harika imkanlar. Ve tabii ki Sağlık. Hele giyilebilir teknolojiyle beraber kalbim kaç attı, bugün nabzım ne, işte ne kadar yemek yedim onları gireyim, bilmem ne yapayım. Yani e, o cihazlara girmeden yemek yemeyen tanıyorum ben. Yani önce yemeğin fotoğrafını çekiyor, kalorisini giriyor, buz gibi oluyor yemek. Ondan sonra yiyor, onun yerine şey tutacak çünkü sağlık çetelesi tutacak. Sonra da arada bir bakıp oh bu hafta çok güzel yürümüşüm falan diye böyle kendimize ödül verebildiğimiz enteresan bir zamandayız.